Hepinize arkadaşlar özellikle bu Smart skinlerde yeni bir top, yani Setra'nın şey geldi. Az önce ne geldi şimdi. Onu şey yaptım arkadaşlar. Onu size gösterdim. Daha ben de yeni baktım arkadaşlar. O yüzden şimdi hemen şey yapacağız. Yani arkadaşlar göstereceğim bakayım. Ben de ilk şu an ilk defa deneyeceğim. Tempa maratona gelse keşke. Temsa maraton. Ne tempası? Temsa ya. Hatta kanalda da e, Setra iki katlı var. Metro Turizm Jeep var. Hatta bakın. Onu yaptım. Zaten oyundan çıktım. Zaten otobüs böyle kaldı. Hemen garaja geliyoruz. Yine şey yapıyoruz. Gösteriyoruz ve buydu değil mi? Dın dın. Ay dur. Arkadaşlar. Ya. İkisi de aynı anda gidiyor. Bunun yüz olmasını bekliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar. Bunun sesini kısayım. Ee, bu şimdi hani bu otobüslere şey geliyor ya. Skin geliyor ya. E peki skin geldikten sonra bunlar bizim kendi yaptığımız skinlerin hepsi gitti. Ben de aha aha geldi. Of. Şimdi hepsinden Sakarya V I P. Arkadaşlar şu an huzur. Fındıkkale, Lüks Karadeniz, Kontur. Lan iki tane kontur mu var? Yo.
Bak Efe Tur'da bir şey fark ettim. Efe Tur'da artık gri. Vallahi ya. Ha bir de Varan. Bakın mesela şu bu gri mi? Ha bu gri. Metro Turizm. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Mesela ben Şemsin. Arkadaşlarınıza karışık bu haberden bahsedin, kanalımıza abone olun. Hoşçakalın. Görüşürüz.